Arkadaşlar herkese merhabalar. 13 Haziran Salı gününe dair paylaşmış olduğum iddaa tahminim ne yazık ki kaybetmek üzere. Bitime son 5 saniye kaldı. Sadece üçlük kurtaracak bizi. Anadolu Efes üçlük atarsa ki maç 5.5 handikaptan yani 6 sayı farktan bitmiş olacak. Ama bunun da zor bir ihtimal olduğunu biliyoruz zaten. Büyük ihtimal 5 sayı farkta veya 3 sayı farkta tamamlanacak. Tabii maçın uzama ihtimali var. Pınar Karşıyaka topu kazanır, üçlük atarsa maçın bir nebze de olsun uzama ihtimali de söz konusu. Ama bu ihtimaller çok düşük. Yani ilk yarıya 14 sayı farkla girip ikinci yarı bir anda maçı satmak, bir anda terse dönmek gerçekten akıl alır gibi değil. Yani 14 sayı farktan bir anda rakibiniz öne geçiyor. Tabii son saniyelerde topluyorsunuz ama olan biz gibi garibanlara, biz gibi tahminde kaybedenler oluyor. Tabii üzülmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Çünkü ben bu tarz tahminlerin her zaman daha güzel seçeneklerle kazandırmasını bilirim. Bu arada faul yapılmış. Büyük ihtimalle 2'de 2 atar. Karşıyaka üçlük dener. Kaçar, maç da o şekilde tamamlanır. Yani 5 sayı farkla tamamlanmış olacak. Ne yazık ki olmadı. Yani bir sayıyla kaybetmek üzücü bir durum. Neyse. Hatta ikinciyi de kaçırdılar bilerek ve 4 sayı farkla tamamlandı maç. Neyse, çok uzatmaya gerek yok dostlar. Şimdi sizler için çarşamba gününe dair çok güzel bir karşılaşmaya iddaa tahmini vereceğim yüksek orandan. UEFA Uluslar Ligi yarı final mücadelesi Hollanda-Hırvatistan maçı var. Saat 21.45'te. Çok önemli bir karşılaşma ve gerçekten çok güzel bir karşılaşma bizi bekliyor diyebilirim. 21.45'te başlayacak ve kazanan taraf finale çıkacak. Uluslar Ligi biliyorsunuz ki daha yeni düzenlenen ve yeni yeni oluşan bir lig. Daha 2 senelik bir lig. Geçen sene final oynayıp kazanan taraf olmuştu. Bu sezonda finale çıkıp kupayı kazanan taraf olacak ve Uluslar Ligi yavaş yavaş oturmuş olacak. Burada tabii milli takımımızda B grubundan C grubuna düşmüştü. C grubundan tekrar yükseldi B grubuna. Burada finale çıkan takımlar A grubundan oluyor biliyorsunuz ki. A Ligi gruplarından oluşuyor. Tabii Hollanda ve Hırvatistan Farklı gruplarda güzel sonuçlar alarak gruplarını lider tamamlayarak yarı finale kadar yükseldiler. Maçın hakemi Romanyalı hakem Kovacs olacak. Tabi VAR'da ise Alman hakem olacak Dankert. Maç 21.45'te başlayacak ve Hollanda'nın sahasında oynanacak. Hava parçalı bulutlu. Eşleşme olarak baktığımızda yarı finalden finale çıkan taraf yani Hollanda veya Hırvatistan olacak. Rakip de İspanya İtalya maçının galibi olacak arkadaşlar. Hollanda ve Hırvatistan daha önce karşı karşıya geldiler fakat çok uzun yıllar önce. Onu da çok dillendirmek istemiyorum. Hollanda son olarak resmi maçında Mart ayında oynadığı maçı Cebeli Tarık'ı 3-0 yenerek geçmişti. Hırvatistan ise son olarak resmi maçında yani Mart ayında milli takımımızı 2-0'lık skorla yenerek deplasmanda galip gelmişti ve Avrupa Şampiyonası'na katılmak için liderliği kapmıştı. İki takımın da önemli oyuncuları var. Kadro olarak öncelikle muhtemel kadrolara göz atalım. Bir değinmek istiyorum. Özellikle Hollanda'nın defans hattı inanılmaz iyi diyebilirim. De Ligt zaten tartışmasız çok iyi stoperlerden bir tanesi. Van Dijk dünyanın en iyi 3 stoperinden bir tanesi bence. Ve Nathan Ake bu sezon şampiyonluğa uzanan Ake de kadroda yerini alacak. Hollanda'nın defansı gayet güçlü diyebilirim. İleri hattında da Gakpo ve Bergwijn inanılmaz hızlı oyuncular ve son zamanların en iyi oyuncularından ikisi diyebilirim. Yani kendilerini geliştiren ve çok iyi sezonlar geçiren Gakpo ve Bergwijn diyebilirim. Geri hattı da çok iyi. Orta sahası da çok iyi. Yani Hollanda bence son 10 yılın en iyi kadrosuna sahip diyebilirim. Hem defans hem orta saha hem forvet açısından. Tabii forvette biraz daha yetersiz kalabiliyorlar. Çünkü Gakpo doğrudan forvet oyuncusu değil. Kanat forvet gibi oynuyor. Bergwijn yine kanat forvet. Simons yine kanat forvet. Yani doğrudan forvet oyuncuları yok ama gol yollarında etkililer. Tabii Depay'ın olmaması dezavantaj gibi duruyor. Hırvatistan'da ise arkadaşlar biliyorsunuz ki Modric son olarak Dünya Şampiyonası'na katıldı ve artık milli takım bırakması an meselesi ama bir başarı alıp bırakmak istiyor ve Uluslar Ligi'nde finale çıkıp kupayı ülkesine getirmek istiyor. Bu yüzden daha Tecrübesini de ortaya koyaraktan güzel bir karşılaşma çıkarmasını bekliyorum Modric adına. Orta sahada çok diri ve gerçekten yaşına göre çok iyi bir futbolcu. Yine Brozovic ve Kovacic. Bu üçlü zaten milli takımımızı yıkan üçlü olmuştu biliyorsunuz ki orta sahada çok diri oynadılar ve milli takımımız bu üçlüyü geçemeyip çok da atağa katılamadı. İleri hattında Perisic en beğendiğim oyuncuları zaten kanat forvet olarak gerçekten çok etkili bir oyuncu. Yine Kramaric gol yollarında etkili olan taraf. Maçın tahminine gelecek olursak eğer arkadaşlar, tabii ki Hollanda bir adım daha önde. Hem iç saha avantajı hem kadro kalitesi olarak bir adım önde gözüküyor. Ama Hırvatistan'ın bazı maçlarda geriden gelerek, yani geriye düşmelerine rağmen çok pozitif futbol oynayarak takımın da birbiriyle uyumu gerçekten tartışılmaz en iyi Avrupa takımlarından bir tanesi diyebilirim. Milli takımımızda zaten uyum çerçevesinde çok iyi oynayarak devirmeyi, yenmeyi başarmışlardı ama milli takımımız umuyorum ki gruplardan çıkacaktır. Avrupa Şampiyonası'na götürecektir bizleri diye umut ediyorum buradan. Maçtaki tahminime gelecek olursak eğer arkadaşlar, bu maçta ben karşılıklı gol var olabileceğini düşünüyorum. 1.73 oranı var. Gayet yüksek bir oran. Hırvatistan'ın gol atma potansiyeli, yani oyun içi takımın birbiriyle anlaşması gerçekten dediğim gibi çok sevdiğim, çok beğendiğim oyunculardan kurulu. Hollanda'nın saydığım oyuncular inanılmaz form yakalamış ve Avrupa'da büyük takımlarda boy gösteren oyuncular. Yani bunları da bir kenara bıraktığımızda artık dünya futbolu kapanık oyundan ziyade hep atak oyununa döndü ve hep bir gol peşine düştü takımlar. Yani berabere kalayım veya turu geçmek için elimden geleni yapayım düşüncesinde değiller. Zevk alarak oynamak istiyor oyuncular. Tabii kendilerini de kanıtlayıp daha da büyük takımlara gitmek isteyen oyuncular da mevcut. Yani bu takımlar için geçerli değil ama yani Hollanda için bence geçerli değil. Çünkü Hollanda'daki bütün oyuncular büyük takımlarda oynuyor. Ama Hırvatistan'da tabii ki kendini daha çok kanıtlamak isteyen oyuncular da mevcut. Yani karşılıklı gol var olma ihtimalini yüksek görüyorum arkadaşlar. 1.73 oran açılmış. Gayet de yüksek oran. Bence denenebilir bu orandan. Tempolu bir futbol ve Uluslar Ligi'nde finale yükselmek isteyen iki takım arasında Birbirlerine birer tane gol atacaklarını düşünüyorum. 1.73 orandan karşılıklı gol var. Değerlendirilebilir. Sürpriz oynayanlar da ilk yarı karşılıklı gol varı 4.65 orandan bence değerlendirebilir. Gelme ihtimali de oluşabilir arkadaşlar. Milli takımımızda önümüzdeki günlerde milli maçımız var. 16'sında ve 19'unda. Milli maçlarda da milli takımımızı canı gönülden desteklediğimi bir kez daha buradan ifade edeyim sizlere. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursanız gerçekten çok memnun kalırım. Eşinize, dostunuza, arkadaşınıza videolarımızı önerin arkadaşlar. İnanın hep birlikte kazanalım, hep birlikte büyüyelim. Hep birlikte cebimize para girsin. Yani ben bu istekte, bu doğrultuda yürüyorum. Bu kanalı ben 4 yıldır idare ediyorum. Tabi izlenmelerimiz düştü ama bu izlenmeleri de yine sizin sayenizde sizlerle birlikte arttıracağıma inanıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bol şans dostlar. Görüşmek üzere.